Bomba bölgelerini koru.
Selamünaleyküm. Aga bu takım almamız lazım bak. Efsaneden düştüm. Oto bende. Oğlum ya.
Kanka kapalı. Kapalı. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Hepimiz otoya gitmişiz.
Oto bende.
Kanka paslaşıp otoda adam yok.
Kapalı orta mı? Kapalıda bizim var.
Bir kişiyi düşürdüydüm.
Adam var ya oğlum.
Rush atma bak, rush atma.
Sakin.
Bir kişi kaldı.
Bro kendi basıyor. Açık bası deniyor. Oto indi mi?
İki kişi. Zula kazandı.
Oto salın, oto sal.
Bomba bölgelerini koru.
Açık bakın kanka. Okey. Helal. Helalsin.
Kapalı, Kapalı orta.
Nerede? Tamam. Öldü mü?
Helal, öldü.
Helalsin.
Lan bizim base. Kanka küçük ev, küçük ev.
Tek başınasın.
A, A plant, A plant.
Lan lan.
Bunu A plant.
Bir kişi kaldı.
Rush atma kanka, rush atma.
İki kişi.
Tamam.
Kanka bende maç.
Zula kazandı.
Sen sakin ol.
Aga rush atıyorum bak, öleceksin sonra.
Yok. O adamın canını ben biraz attım zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Sen küçük ev dedin ya, dedim acaba arkamda mı? İyi ki de baktım ha. Bakmasam ölürdüm. Oto sal. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Alalım şunu.
Kapalı orta, kapalı kendi base.
Tamam. Öldün mü?
Hayır.
Kapalı orta yok kanka. Bizim adama yardıma gideceğim ben.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Zula kazandı.
Tam kafadan.
Seri seri bitirek de kanka. Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Artık bizi safran mafran boş.
Ben zaten baştan beri düğüncüydüm de. Sen safran girince ben safran.
Normalde ben hep safran giriyorum ama düğünde baktım güzel. Maşallah değil mi?
Ben zaten hep düğünde giriyorum.
Ses mi aldım? Neyse.
Küçük ev, küçük ev, pasta sağında. Küçük ev, küçük ev.
Gördüm.
İki kişi.
Bura ölme. Kim o? Açık kendi bas.
Açık orta.
Tamam. Açık orta var mı şu an? Üstü var lan. Ha. Oğlum bizim base. Şey açık açık pardon. Oto lan oto.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Hadi oğlum göster kendini. Yemin ederim önüme çıksa parçalayacağım şimdi adamı var ya. Efsaneden düştüm. Acayip sinir oldum.
Tek başınasın.
Nerede? Info?
Kanka açık orta geliyor. Çifte basmıştı en son. yirmi saniyen var. Git kur, git kur.
Kasap.
Ha biz.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Dananam, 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 danam, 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 dananam.
Kanka kapalı bizim base, kapalı bizim base ya, kaçamadım.
Of, onların masada vardı kanka ya. Ben o adam bekliyordum.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sinipim yok ki. Oğlum kar doksan sekiz yirmi beş milyar ya. Çok pahalı. Giderim materyal alırım. Lan her el oto gidiyorum, hiç oto gelmiyorlar ya.
Pasta git kanka. Açık kendi bası.
Tam kafadan.
Oha. Kanka açık. seksen dört bir. Hayda.
Be.
Küçük ev var. Bu da kendi bası açıktı. Açık açık. Açık orta geliyordu.
Tamam.
Al kanka bunu.
Soldaydı. Sola bakmadı lan hiç. Bekle dikkat. Safire belki çıkar. Canı az herhalde ya. Sanmam da. Soldan ses veriyor.
Tamam. Duydum.
Ne alaka lan, o oynamıyor ki, o konuşuyor.
Gladio kazandı.
Bir mermi sıksaymış zoom açana kadar.
Bomba bölgelerini koru.
Oto gelmeyin, sadece açık tutun.
Kanka maç sonu Deagle Base'e atalım mı?
Deagle'ım bitti kanka.
Kapalı kendi base.
Oğlum pusuyor bak bu adam.
Kapalı kendi base. Canı bir.
Kapalı kendi varmış. Rezerve.
Diğeri de orada canı bir.
Açık kapalı kapalı orta. Helalsin.
Zula kazandı.
Hadi seri seri alalım bitsin takım.
Kazandık maçı.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah kanka karşıda belki çevirirler. Diyeceğim de var ya. Oo. Ya şimdi var ya yüzde doksan dokuzda bile beni bırakabilir ha Ensar. Ağzına tüküreyim ya. Kanka oto. Bir kere dedim tabanca alayım. Açık kendi base canı bir. Açık orta.
Bir dakika. Abo kör oldum.
Adam da kör oldu bizimki.
Canım az.
Bunun canı çok az kızın. Otoyun kanka. Helal.
Zula kazandı.
Canı birdi zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Ee, oto kendi base. Açalım.
Kapalı kendi base.
Helalsin bro. Sağ sollu oyna insan. Sağ sol sağ sol C T R L.
Kendi bir sol. Son sağ. E,
Sağ. Safir altı herhalde. Helal.
Zula kazandı.
Oto girek seri. Kanka inşallah yüzde doksan dokuzda bırakmaz ya.
İş.
Bombayı kur ve patlat.
sekiz bin. yüzde sıfır beş falan yapar. Efsane. Oğlum bu adam nasıl vuruyor artı beşle ya?
Ulan ya.
canıma.
Oto var.
Gladio kazandı.
Ensar sınıf alıp oto girsene.
Bombayı kur ve patlat.
Ya da fark etmez. Taarruz da olur.
Gir.
Bir tane artı beşli var, fena sıkıyor.
Tam kafadan.
Ha, yerim ben onu. Ben info versene de takım.
Bizim base bakıyorum.
Onların bez gideceğim.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Bizim base.
Emin misin?
Sanırım öyle. Emin değilim. Eminmişim.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Tekrar oto girek bro. Canım bir. Oha, smoke'tan vurdu. Oto var oto. Kanka bomba kurmaya.
Zula kazandı.
Aa, bitti lan.
Ne ara bitti lan?
Bombayı kur ve patlat.
Tam kafadan. İki kişi.
Kuruyorum. Bizim basa var lan herhalde.
Bomba kuruldu.
Nerede?
Bir kişi kaldı.
Bilmiyorum ki, ses her yerde lan. Açık orta.
Üç kişi.
Ne oldu?
Zula kazandı.
Kanka seni trollüyordum biliyor musun?
Niye?
Maçı kazandın.
Lan ben de diyorum nereden sıkıyor?
Ses yapıyordum.
Hadi efsaneyim oldu. İnşallah yarabbim. Yüzde bir olsa, yüzde iki olsa iyi olur. Yağmur yağıyor ya.
Bizim burada da yağıyor biliyor musun?
Aa, yüzde sıfırım. Ensar sunucu söyle.
Ne yapacaksın?
Fatih. Kaç saatçi?
Kanka yirmi birde açsana abi.
Bak güzel bir şey çıksın.
İnşallah.
Ensar sen bize sunucu verme. yedi bin beş yüz X P. Aa, görev alayım. Oo, materyal, hadi materyal de ver. Materyal <laughs> lütfen. Ananı vermedi ya.
Kanka ben de yüz yedi oldum. Var ya.